İsmail Balaban'a ne oldu? Neden konseye, oyuna, öncesine, sonrasına hiçbir yere katılamadı? Sunucu Murat Ceylan, İsmail Balaban hasta, şu an gelemeyecek derken neyi kastediyordu? Yoksa İsmail'in Survivor hayatı bitiyor mu? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşım sen İsmail Balaban'ı seviyor musun? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bildiğimiz gibi İsmail Balaban öncelikli olarak bugün konseyde görülmedi. Ondan sonra iletişim oyununa geçildi. Tam seçmeler esnasında İsmail Balaban'ı tekrardan göremedik. Sunucu Murat Ceylan, İsmail Balaban rahatsızlandığı için hastanede. O yüzden bugün aramıza katılamayacak, dedi. Fakat ondan sonra fragman yayınlandı ve haftanın ikinci dokunulmazlık oyununda da İsmail Balaban yeniden yok. Herkesin aklına e İsmail'e ne oldu? Peki durumu ne? Yarışmaya geri dönebilecek mi? Yoksa gerçekten diskalifiye mi olacak? Sorusu geldi. Fakat gerçek şöyle. İsmail Balaban midesinde bir problem olduğu için şu an hastaneye yatırıldı ve tedavisi yapılıyor. Hem sıvı hem de ilaç tedavileri şu an aktif olarak devam ediyor. Adaya gitse yeniden besinsizlikten, sinirden, stresten ve oyun alanlarından yeniden kötü olacağı için şu an müşahede altında. O kadar korkulacak bir durum yok. Fakat çok hafif bir mide rahatsızlığı da değil. Şu an için müşahede altında. Elenmesine ya da diskalifiye olmasına gerektirecek kadar büyük bir durum yok. İsmail Balaban'a geçmiş olsun diyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma.